Kızlar, tabaklarda neler var? Tracy bomboş bir tabağa sahip. Oh! Elsa ve Carrie için çok şey var. Özellikle de Elsa. Çok lezzetli. Carrie devam et. Biraz dene. Bunların içinde fıstık var. Favorim. Bir bardak. Elbette çikolatalar için. Güzel düşünce. İçine dök. Kesinlikle nefis görünüyor. Söylemeden duramayacağım. Daha fazla, daha fazla. Çok lezzetli. Evet, evet. Neredeyse doldu. Şimdi kadeh havaya. Sakin ol. <laughs> Ne kadar da aptalca. Zavallı Tracy. Ha? Az önce söylediğim her şeyi unutun. Şanslı Tracy. Hem de en şanslısı. Bu çok havalı. Zirveye bile ulaşabilir misin? İnsan boyutunda. Daha büyük hatta. Vay be. Bam! Bunları taşımanın kolay olmadığını düşünüyorum. Tadına bakalım. Vay, çok iyi. İşte bu. Bir fikrim var. Şekeri doğruca Teen'in elinden alıyor. Ve pompalamaya başlıyor. Aman tanrım, yok artık. Hazır mısınız? Dev şeker patlayarak binlerce minik şekere dönüştü. Çok iyi. Artık herkese şeker var. Teşekkürler Elsa. Hepimizin beklediği an. Gerçek bir sakız makinesi. Aman tanrım, inanılmaz. Bu kötü çocukları dışarı çıkaralım, olur mu? Tamamen bir kurtarma görevi için aşağıdayım. Geliyoruz çocuklar. <laughs> Bir tane turuncu meyveli. Elsa, seçecek misin? Aa evet. İşte para para. Bakalım neler olacak. İşte bir beşlik. Elsa sadece madeni para kızım. Hadi. Seni aptal. Şimdi ne yapıyoruz ha? Lütfen bir bozukluk alabilir miyim? Hatta sana tüm bu parayı verecek. Hadi lütfen. Ve aralarında anlaşıyorlar. Tanrım, bu ne kadar adaletsiz. Aa, sakız tozu. Öde bakalım. Bu güzel oldu. Bakalım bu bebekle neler yapabileceğiz. Elsa bak. Kapağını açıyor. Ne olacağını merak ediyorum. Evet. Ve şimdi diyoruz ki sonuna kadar. Keyfini çıkar kızım. Baloncukların harika çiğnenebilir. Evet, hazır. Süper. Güzel iş. O para için sınırsız baloncuk. Gerçek bir iş kadını. Kızlar, tepsilerinizi açın. Amanın, gümüş lollipop. Parlak metalik kızımız için mükemmel. Wow, Stacy hayran kaldı. Bu harika. Fakat bir şeyler eksik. Anladım. Matkap bu kadar iyi bir şeyi yemek için mükemmel bir yol.
Amy Loli'sini bir matkaba bağladı. Kocaman Loli'yi yalama zamanı. <laughs> Güzel düşünce. Hmm. Senin sıran. Süper ekşi ateş spreyi. Oh, çok havalı. Hmm. Wow! Hareket eden topun sürtünmesi. Çok sıcak. Stacy kurtarmak için burada. Yardımcı olamıyorsun. Hala yanıyorum. Aa! Bu nefis meyve suyu işe yaramalı. Tatlı bir rahatlamaya hazırlan. Ames, daha az yapışkan bir şey seçemez miydin? Phew, işe yaradı. Amy'yi kurtardığın için teşekkürler. Sen kesinlikle mükemmel birisin. Ekşi spreyi mi? Hmm, hmm, müthiş. Atıştırmalıklara bir göz atalım. Oo. Aa! Altın dondurma mı? Ve Amy'nin renkli dondurma şekerleri. Ne kadar havalı. Kelimenin tam anlamıyla. Bunun başarılı bir tur olduğunu söyleyebilirim. Çok lezzetli. Senin için yirmi dört karatlık krema nasıl Stace? Çok sağlam. Masanın üzerinde deniyor. Taş gibi. Parlaklık için ödediğimiz bedel bu. Benimki çok iyi. Mm, mm, mm. Stacy bir ısırık istiyor. Amy evet diyor ama bir şartla. Parasını ödemelisin. Aa, evet. Güzel parlak bir altın külçe. İnanılmaz derecede pahalı. Bu bir buzlu şeker almak için yeterli mi Ames? Evet. Bu adil bir takas gibi görünmüyor. Seni mutlu ediyorsa sıkıntı yok. Amy bulduğu yeni servetiyle satın alabileceği her şeyi düşünüyor. Ve Stacy nefis buzlu dondurmanın tadını çıkarıyor. Hmm, bu çok iyi. Amy Stacy'ye onunla tabak değiştirmesini teklif ediyor. Stacy de aynı fikirde. Wow Amy, bir iş kadını için gayet iyisin. Keyfini çıkarın bayanlar. Oo, yepyeni hediyeler hazır. Stacy altın kola aldı. Hmm, Amy. Ve Amy için gümüş bir kola. Onları nasıl yiyeceğiz? Stacy. Vur. Stacy'nin kolasının içinde nefis sakızlar var. Ne kadar çılgınca. Tadını çıkar. Evet. Amy bunun sesini seviyor. Şişesini ısırdı. Aman tanrım. Renkli çikolatalı atıştırmalıklar düşüyor. Onların tadını çıkar. Daha iyi ne olabilir ki? Çok güzel renkler ve tatlar, aman tanrım. Amy renklerin tabağına ve ağzına düşmesine izin veriyor. Bunlar iki mutlu kız. Demek istediğim kim mutlu olmaz ki? Aklına bir fikir geldi. Amy en sevdiği rujunu çıkarıp dudaklarının her tarafına sürüyor. Ve evet, şekli kola gibi.
Şeker şimdi dudaklarına yapışıyor. Hmm, şekerle karıştırılan ahududu rujun tadı bir hayalin gerçeğe dönüşmesi gibi. Çok harika bir tat. Bunu bir ara denemeliyim ben de. Bayanlar için iki tepsi alalım. Açın. Rengarenk Nutellalar ve çubuk krakerler. Renkleri de kızlarla uyumlu. Mary bir çubuk alıyor. Şimdi fındık pembesi Nutella'ya daldırma zamanı. Çift pembe lezzet. Hmm. Bu başka bir şey. Val artık yemeğin tadını çıkarmak için beklemek istemiyor. Yeşil çubuk. Nutella'ya batırdı. Ah, hayır. Çubuk kırıldı. Ha? Neden? Bir dakika. Bu taşlaşmış. İşte bu yüzden çubuk kırıldı. Ah, beni kandırıyorsun. Hmm. Pekala, gizli modu etkinleştir. Val Mary'nin Nutella'sına yeşil bir balçık küpü koyar. Mary'yi bir sürpriz bekliyor. Ha? Buharlaşıyor. Büyük bir mesele olacağını düşünürdün ama Mary için büyük. Çubukları daldırıyor. Hadi hadi. Aa, bırak gitsinler Mary, bırak gitsinler. Bir bak. Bak bu fiyaskodan ne çıktı? Pembe fındıklı buzlu şeker. Bu ne kadar iyi oldu sence Val? İyi deneme Val ama Mary'nin şanslı bir galibiyet serisi var gibi görünüyor. Hey, çıkardın. Tatsız bir şey gibi görünüyor. Ah, her neyse. Hmm, evet, hayır hayır kötü. Bu arada Mary nefis dondurmasının tadını çıkarır. Val, sanırım elindeki jöle burada tek seçeneğin. Harika görünüyor. Yemek vakti kızlar. Tepsileri açın. Kit Kat, nefis çikolatalı Kit Kat'lar ve çok renkliler. Wow, bayanlar keyfini çıkarın. Küçük bir kutlamayı hak ettiniz. Val bir ısırık alır. Aman tanrım. Harika, kesinlikle harika. Mary, bunu denemelisin. Haklısın Val, bu harika. Uuu, bir fikrim var. Val Kit Kat'ları bir araya getirmeyi öneriyor. Tamam. Hazır mısınız? Wow, dev bir Kit Kat. Val, bu şimdiye kadarki en iyi fikrin olabilir. Bu çok büyük. Bu ne kadar da güzel bir şey böyle. Kızlar şaşkına döndü. Peki onu yiyecek misiniz? Ah hayır, şaka yapıyorsunuz. Hepinize yetecek kadar var. Bekle, bu yola tekrar girmeden önce bir fikrim var. Biraz ağır iş zamanı. İyi seçim. Val kıvılcımların uçmasına hazırlanıyor. Hadi bunu yapalım. Bzzz. Neredeyse bitti çocuklar. Yaşasın. Parçala onu. Evet. Aman tanrım. Nefis görünüyor.
Ve ısır. Ah, herkesin hayal edebileceğinden daha iyi. Mary, bu konu hakkındaki düşüncen nedir? Turnayı gözünden vurdum bence. Bir fikir birliğine vardığınız için çok mutluyum. Sonu iyi biten tüm şeyler iyidir. <laughs> Daha fazla lezzet. Balın favori dondurması. Harika. Bu çok hoş olacak. <gasps> Ye onu. Nefis çikolatalı. Biraz ben de isterim. Ah kızım, bu mükemmel görünüyor. Onu tekrar söylemelisin. Tadına bak. Hadi. Amy, sen de aç. Harika. Amy her şeker türü için iki kap çıkarıyor ve şimdi onları sıralayacak. Bu işlem biraz zaman alacaktır. Çok fazla çikolata var. Onları da ekle. Ve bitti. İşte buz küpleri. Şimdi oldu. Amy bu tuhaf kombinasyonu karıştırdığında bekleyip ne olacağını görelim. Wow! Enfes! Dondurulmuş bir tatlı. İnanılmaz. Bu ne kadar havalı. Val'a da bir fikir verdin. Brokoli. Çikolataların altına saklıyor. Üstünde örttü. Gösteri zamanı. Anlayacak mı? Göreceğiz. İşte buz. Karıştır. Pekala. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Dene bakalım. Hayır, hayır, hayır. Teşekkürler, hayır. Hadi kapakları açın. Çikolatalı şekerlemeler. Küçücükler. Orada beş şeker var en iyi ihtimalle. Zavallı Val. Bunlar onun favorisiydi. Wow! Sadece bir şeker mi? Bu bir şaka mı? Yani parayla yaklaşık dört şeker daha alabilirim. Afiyet olsun. Beş yıldızlı bir restoranda olmak böyle mi? Çok iyi. Elinde varken tadını çıkar. Hmm, son parça. Onu yiyecek misin? Çok komiksin Ames. Hadi kızım. Sanırım Val'ınki daha iyi bir seçenekti. Bu pek bir şey ifade etmiyor. <gasps> Şok. Amy, arkanda. Ne? Aman tanrım. Tamam, bu harika. Yani on saniye beklemeye değer. Amy, açmalısın. Bekle, ne görüyorsun? Amy, bekle. Bensiz olmaz. Val, git ve kurtar. Geliyorum. Aman tanrım. Buraya bakın. Tamamen pastadan yapılmış. Ne galibiyet ama. Aa, işte buradasın. Üzgünüm Amy. Ah, kim bulduysa onundur. Ya da onun gibi bir şey. Pekala, kaçmalıyım. Peki, kartları kontrol etme zamanı. Bir, iki, yok. Kahretsin. Görünüşe göre sonuçlar geldi ve ikramları getirebiliriz. Yaşasın. Yaşasın. Bunlar güzel görünümlü kekler. Müthiş görünüyorlar.
Pekala Val ve iki eli. Çatal bıçakla yiyelim. Görünüşe göre pastasından tamamen zevk alacak. Ah evet baby. Hmm, bu inanılmaz görünüyor. Ne? Bu ne? Ha? Val'ın pastası sadece lezzetli değil. İçinde kilometrelerce şeker var. Wow. Julie o sonsuz eğlenceye katılmak istiyor. Yine de bunu biraz daha azıyla yapıyor. Ah, sen yemeye devam et kızım. Bu oldukça zor olacak. Marka el yok ama işe yarıyor. Hey, bu da ne? Çek. Ring ring. Mark şanslı kazanan. Pastasında yeni bir telefon var. Kızlar eridi gitti. Val biliyor musun diyor. Ellerimden yararlanacağım. Üzgünüm Mark. Onlardan geri al. Ah bekle, yapamazsın. Kartlarınızı görelim. Evet. Her iki el, bir el ve el yok. Yemeklerimizi görelim. Oo, sakızlı gözler. Aman tanrım, çok ürkütücü. Hmm diye düşündüğüm için deli miyim? Demek istediğim çok iyi görünüyorlar. Mark biraz göz alıyor. <laughs> Güzel seçim. Isır. Aa, çok yumuşak. Mark, yavaşla dostum. Am yam yam yam. Val tek kolunu kullanmakta zorlanmıyor. Hmm, bu bir lezzet fiyaskosu. Güzel Val. Julie, sıra sende. Kolları olmadan da gayet iyi yapabiliyor. Çok hoş. Devam et bakalım. Bir sıra kaldı. Ve zaman geçtikçe tabak temizleniyor. Yürü be Julie, kim tutar seni? Neredeyse bitti. Son birkaç ve bitti. Hmm. Aman tanrım, patlamak üzere. Saklanacak bir yer bulun. Solunuzda, hayır sağ. Baret, güzel. Aa! Ah neden? Hiçbir şey planlandığı gibi gitmedi değil mi? Hey kızlar, çarkı çevirmeye hazır olun. İlk Elsa başlıyor. Önce şu gözlerini kapa, sonra işaretle. Soğuk. Yaşasın. Tam bana göre bir kola. Soğuk kız için mükemmel. Wow. Evet. Şimdi çarkı çevirme sırası Tracy'de. Ateş kıza sıcak bir yemek var. Şu keke bak. Evet lütfen. Devam et Stace. Ah evet, bu çok iyi yemek. Çok lezzetli. Elsa, hadi tekrar çevirelim kızım. Heyecanlı bir müzik sesi lütfen. Mavi bebeğim. Bu bir şaka mı? Elsa'nın çikolatası tuhaf bir şekilde fena donmuş durumda. Bu ciddi bir işçilik gerektirir.
Şimdi işe dönelim. Bu çikolata nasıl yenir ki? Stacy kırmızı. Harika. Gizemli bir kutu mu? Neler oluyor burada? Kutu açılsın. Ah! Ah, hadi ama. Burası toz duman oldu. Ah, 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 <laughs> çok iyi. Stacy yepyeni bir renge büründü. Etkileyici sayılır. Bu harika bir temizlik olacak. Ah, zavallı turuncu kız. Çok neşeli hatta. <laughs> Yeni ikramlar. Açın. Ah, neden titriyorlar böyle? Çok ürkütücü değil mi? <laughs> Stacy aldırmaz. Ancak anlatıcınızın kesinlikle ödü patladı. Gözlerin bu tarafı iyi gidebilir. Stacy Nutella'ya gözlerini daldırdı. Ah kızım, buna yasak kek pop diyeceğiz. Stacy'nin yorumları geldi. Şahane. İnanılmaz iyi, evet. Bunu bir sonraki seviyeye taşıyalım. Yayılmış dört göz. Hmm, çok lezzetli. Ah evet, ne kadar çok o kadar iyi. Stacy onayladı. Şimdi sıra Elsa'da. Brrr, bunlara bakmak beni üşütüyor. Elsa, kas katı donmuşlar. Stacy, Elsa'nın ikramlarına bak. Biraz yardım etsen güzel olur. Elsa bir ısırık bile alamıyor. Onları Nutella'ya daldırmayı unut. Kahretsin. Bu çok iyi olurdu. Dev göz? Bu dev bir göz mü? Bunu nereden aldın? Yok artık. Sanırım bu işe yarayabilir. Stacy kıskanç hissediyor. Minik gözleri kıyaslanamaz. Şimdi Elsa, o güzel planın nedir? Aa evet tabii ki. Gözün üstüne yayılmış bir mavi katman zamanı. Aa evet, bu harika olacak. Gelmeye devam et. Afiyet olsun. Wow. Hmm. Yapış yapış harika bir şey. Saniyeler içinde içeriye kadar yiyor. Kim yemek istemez ki? Ah ateş kız, bunu cidden kaçırıyorsun. Görünüşe göre Elsa şimdi eğlenmeye başladı. Neredeyiz? Ah! Bir kutu mu? Aç onu, hadi yapın. Kızlar tatlı ve acılı atıştırmalıkları ortaya çıkarmak için kutuyu açar. Güzel, meydan okuma başlasın. Geride atıştırmalık kalmadı. Çok fazlalar. Tracy şekerlemelerini açar. Mutluluktan havalara uçacaklar. Hmm, şimdi bu ilginç. Stacy'nin biberon şekeri var. Üst kısım aromalı toza daldırmak için çıkan bir şeker. Aman!
Tracy ne buldu? Açık mavi bir lollipop. Sana mükemmel bir şekilde uydu. Hmm. Güzel, ekşi damlalar. O şeyin felaket yoğun bir tadı var. O harika mı? Bunlar lezzet paketleri mi? Onları lollipopunuza koyalım. Ah evet, tatlı ve ekşi patlama. Stacy aşırı ekşi damlalara göğüs geriyor. Hmm. Bu çok eğlenceli görünüyor. Ve kızlar için pek de zor değil. Bence Julie ikisine de iyilik yaptı. Artık işlerinden geldiği gibi şeker yiyebilirler. Hmm, onların yerinde olmayı çok isterdim. Bir damla sakız üzerine tat macunu mu? Bu çok güzel. Tadı nasıl? Buna göre çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Hmm, çok lezzetli. Hmm, böğürtlen aromalı minik şekerler. Hah, dudaklarına bile yapıştılar. Çok iyi. Bu bir klozet mi? Aynen öyle. Pompa şeklinde lollipoplarla. Bu şekerleme şirketlerindekiler gerçekten de yaratıcı oluyorlar değil mi? Tracy pompaları nefis ekşi toza buluyor. Aa, evet. Bu aslında iştah açıcı. Güzel. Julie şöyle düşünüyor. Bu kızlara başka ne verilebilir? Yumurtalar mı? Sizin renklerinizle aynı. Aa, yumurtaların içinde boya var. Nasıl da iğrenç. Hey, o kadar şekerden sonra en az bir şaka olacağını düşünmedin mi? Bir nedenden ötürü ya şaka ya da... Wow, çok tatlı atıştırmalıklar. Tuvalet kağıdını içeceğin altından kırmadan çıkarmanız gerek. Bu çok zor olacak. Ah kızım, çok yaklaşmıştın Trace. Ah, hala o çakılı şekerleri yiyebilirsin. Hmm, küçük ama lezzetliler. Ah evet. Oynamaya hazır mısın? Ah kızım, bu pek iyi gitmedi. Ama sana bir kola kazandırdı. Ah işte bu. Stacy çok susamıştı. Onun için tam da nokta atışı. Tamam, sanırım sıra yine Tracy'de. Pekala Tracy, güzel ve sağlam. Lanet olsun. Başarısız. Krem şanti mi? Ve yemek için değil. Yap! Yüzüne çak. Aferin kızım. Stacy Tracy'nin yüzüne gülüyor. Hadi sen de sıra. Yavaş. Aa, wasabi de koptu. Bu kırbaçtan çok daha kötü bir his. Ah, tamam, tamam. Gülünç görünüyorsun. Bekle. Bu sıcak sıcak. Bir içecek alın kızlar. Hak ediyorsunuz. Hey, şuna bakabilir misin? Şekerlemeler baby. Çok güzel. Merhaba dev marshmallow.
Bu şekerler bizi doyuracak galiba. Yüz tane küçük marshmallow mu yoksa dev bir marshmallow mu? Hangisi daha iyi? Hmm, kesinlikle her ikisi de. Hazır dos. Aynı fizik kurallarının geçerli olduğunu sanmıyorum Amy. Mücevherler. Evet, hadi süsleyelim. Amy kıymetli mücevherleri alır ve sırayla dizmeye başlar. Parlak marshmallow güzelliği. Hayley bak. Bu işte gerçek sanat. Harika iş Amy. Yaşasın. Hayley bir ısırık istiyor. Amy tamam, sadece kısa süreli bir takas diyor. Kızlar aynı fikirde. Yaşasın. İşte bu. Telefon? Evet, selfie zamanı. Şimdiden meşhur mu olacağız? Güzel. Ne düşünüyorsun Ames? Çikolatalar. Şekerlemesini tatlı ikramlarla karıştırıyor. Hmm, bunun nereye varacağını merak ediyorum. Pürmüz mü? Şahane. Küçük çikolatalarını ısıtıyor. Güzel ve kızarmış. Süper süper. Bunlar harika çıkmış. Ama Amy'nin süper erimiş fondüsü kadar nefis değil. Hmm, denemek istemez miydiniz? Amy, bu inanılmaz görünüyor. Hayley'nin viral Instagram selfileriyle kıyaslanamaz bile. Üzgünüm kızım, takası sen yaptın. Tadını çıkar Amy. Hey kızlar, bu düğme ne için? Amy basmak istiyor. Pamuk şeker. Portakallı milkshake aromalı. Ne kadar havalı ama küçücük. Hayley, sıra sende. Tamam, wow. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Renkli, lezzetli bir bulut katmanları gibi. Aman tanrım. O kadar güzel ve yumuşak ki. Hayley, çok şanslısın kızım. Çok lezzetli. Evet. Amy öfkeyle şekerini yiyor. Ama bir fikri var. Evet. Acı biber mi? Onları şekerlemeye saklar. Aman tanrım, bu çılgınca olacak. Bayan Hayley ona neyin çarptığını anlamayacak. Şimdi bekleyeceğiz. Bu ısırıklardan biraz daha acı olacak. Ve bence beklediğimiz an geç değil, daha erken geldi. Acı! İyi gidiyor Amy. Devasa şekerin tadını çıkar. O biberleri çıkarttıktan sonra yani bir zahmet. Hadi bakalım açın. Şeker gözler, wow! Zavallı Amy'de sadece bir tane var. En azından ona iki tane verseydiniz. Ah yeah. Görüşürüz. Güzel şov Ames. Seni şakacı seni. Senin sıran Hales. Bir ısırık al. Hmm, bu dolgu en lezzetlisi. O konuda seninle aynı fikirdeyim. Senin fikrin ne?
Hayley göz dolgusunu bardağa sıkıyor. Aman tanrım. Bir göz kokteyli hazırlıyoruz. Cadılar Bayramı bu yıl erken geldi anlaşılan. O bardağı doldurmak için bir sürü göz sıkman gerekecek. Ama görünüşe göre Hayley meydan okumaya hazır. Hey, hepsi tamam. Şimdi içelim. Pipet, evet. Hadi iç Hayley. Ah, şimdi yandık. Ha? Aman tanrım. Ona söyleyecek miyiz? Ona meyve suyunun ne yaptığını söyleyecek miyiz? Bu tam bir çılgınlık. Valerie'nin bir devasa gökkuşağı mısır gevreği ve Nutella'sı var. Amy çok şanslı değil. Amy bir kase alır ve içini Nutella ile doldurur. Evet evet. Hepsini dök. Sıradaki ne? Mısır gevreği. Gökkuşağı gevrekleri kaseyi doldurur. Bu tam bir şeker cümbüşü. Ve Amy tadına bakar. Ah kızım. Kesinlikle mükemmel. Ne düşünüyorsun Val? Eğlenceye katılmak ister misin? Kesinlikle. Wow! O şey çok büyük. Val onu Nutella'ya daldırır. Pekala mısır gevrekli çikolatalı güzellikler. Hayır. Aa! Şekerlemeler elbette. Bu çok lezzetli. Ve diğer renk pembe. Hmm, harikasın. Bu harika olacak. Hmm, bal cennette. İnanılmaz. Amy gördü ve ağzı açık kaldı. Val bir marshmallow çıkarıyor. Kocaman bir şey bu. Çikolatanın içine daldırıyor. Yemenin tadını çıkar. Hmm. Daldıracak mısın? Evet. Bazı çikolatalı vanilyalı kurabiyeler. Aman tanrım. Bal, ben seni çok kıskanıyorum. Görünüşe göre Amy de öyle. Hey, diyor Amy. Bu sosu denemelisin. Kesinlikle baharatlı değil. Aa, Val gerçekten başın dertte. Birisi yangın söndürücüyü getirsin. Çünkü ağzı yanmak üzere. Sıcak, sıcak, sıcak. <laughs> Pekala, hadi başlayalım. Bunlar çok büyük. Merak ediyorum içinde ne var? Kontrol etmekten zarar gelmez. Art. Wow! Bir yumruk şekeri. Küçük görünebilir ancak bu şey ortalama bir yumruk atabilir. Ve ayrıca bu şekerleme olarak da kullanılabilir. Hey! Cupcake'ler! Bunlar kesinlikle şaşırtıcı derecede lezzetli görünüyor ve bence kesinlikle çok lezzetliler. Ha? Bom! Of! Kaba kız! Şimdi ne olacak? Kendi gizemli balonunu mu yapıyorsun? Eh, bizim için bir sır değil. Betty sadece izlemekle kalıyor.
Bir. Nena artık iki kişilik yemek yiyor. Bu yüzden paylaşmak ister misin? Ah Nena, sen çok kurnaz birisin. Bedava kek rüya gibi. Zavallı Betty'nin neler olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Pat! Ah, senin bebeğin. Aman tanrım. Sus. Hmm? Hmm, <laughs> pekala. Betty, Nena, şu balonlara bakın. Her birinin içinde bir şeyler var. İlk kim başlayacak? Betty klasik taş kağıt makas maçını kazandı. Hiçbir şey çıkmadı mı? Kahretsin. Devam. Bu ödüller nerede? Betty, sakin ol. Sonuncusu. Nene bu kıymetli balonu koruyor. Ondan başka kimse patlatamaz. Ödülü olan tek balon bu mu acaba? Gökkuşağı tadında şekerler kesinlikle çok lezzetli görünüyor. Hmm, ve bitti. Oh! Ha. Betty, bir şeyler bul. Elbette ikramsız kalamayız. Ee, biliyor musunuz, ben bunun için varım. Bize neyin olduğunu göster kızım. O şekerleri öğütüyor. Şeker halatı. Vay canına. Bu şimdiye kadarki en havalı atıştırmalık. Hem de sakızlı. Ah Nena. Betty. Seni mutlu gördüğüme sevindim. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kamera arkasının tadını çıkarın. Bildirimler için zil düğmesine basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.